UEFA Avrupa Ligi'nin dördüncü haftasında Fenerbahçe, Çekya deplasmanında Viktoria Plzen ile golsüz berabere kaldı. Müsabakanın ardından Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco açıklamalarda bulundu. Tedesco'nun sözleri şu şekilde: büyük bir mücadele oldu. Sahanın her yerinde adam adama mücadele vardı. Forvetlere direkt oynadık ama çok fazla top kaybettik. İkinci yarı değişiklikler yaptık ve üç net pozisyonumuz vardı, atamadık. Birini atsak kazanacaktık. Hakemle ilgili konuşmasam daha iyi olur. Takımıma odaklanmam gerek. Penaltı pozisyonunu hakeme sorsak daha iyi olur. Oyuna sonradan giren oyuncuların performansından da memnunum. Oğuz Aydın ve Sebastian Szymanski'ye şans verdik. Geniş bir kadromuz var. Zaman zaman takımı değiştirmemiz gerekiyor. Hakem baskı altında mıydı? Bunu bilmiyorum. Beşiktaş maçında baskı çok yüksekti ama burada baskı yoktu. Burada baskı hissediyorsa, bu işi yapmamalı.